Selam arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra sizlere tekrar bir video çekmek istedim. Bildiğiniz gibi Bitexen borsası arkadaşlar bu aralar referans ödülü dağıtmaya başladı. Ben de bunu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yapmanız gerekenler her zamanki gibi çok basit arkadaşlar. Sisteme aşağıda bırakacağım linkten kayıt olup üye olduktan sonra KYC'nizi ve adres doğrulamanızı yapıyorsunuz. Her zamanki gibi yani böyle sistemlerin verdiği KYC doğrulamasını biliyorsunuz. Kimliğin ön yüzü, arka yüzü ve selfie yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani gayet basit şeyler, yani her zaman kullandığımız şeylerle bunu yapıyoruz arkadaşlar ve bunun kardeşi de bir tek sent ödül alıyoruz. Yani bu da 35 TL civarında arkadaşlar. E, işin en güzel yeri de arkadaşlar, getirdiğiniz referans başına da bir tek sen, yani 35 TL size ödül olarak geri veriyor arkadaşlar. Bakın şöyle görüyorsunuz, yani basit bir ön yüzü var. Ben onaylı hesap, yani yaptım bu hesabı. Ben onayladığım için alamıyorum. Alamadığım halde yine sizinle bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. En azından siz bunu alın diye. Bakın yani onaylı, referanslı, referans kodunuzu buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kopyalayıp diğer arkadaşlarınıza atabiliyorsunuz. Referans yarışması var arkadaşlar. Bunlar da yani bunlara da ödül veriyorlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar her zaman yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Gayet basit işlemler. Bugüne kadar yaptık KYC doğrulamalarını. Hiçbir sıkıntı görmedik arkadaşlar. Benim vermiş olduğum bu sistem kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu ve diğer videolarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yalnızca yatırım yapmak isteyen arkadaşlar kendi öz iradeleriyle yatırım yapabilirler arkadaşlar. O yüzden kimse yatırım yapmasın arkadaşlar. Referans ödüllerinizi alın. KYC sistemlerinizi yapın. Bakın ben hepsini doğrulamışım. Kimlik onayı, adres onayı, müşteri tanıtma formu, selfie, yani bunların hepsini doğrulamışım. Ben daha önceden yaptığım için ben kazanamayacağım. Ama inşallah siz kazanacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi çok basit bir sistem indirebilirsiniz de şuradan uygulamayı indir diyor arkadaşlar. Uygulamayı indirebilirsiniz de, indirmeden de buradan da yapabilirsiniz. Şimdiden yapmak isteyen arkadaşlara bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Videomu beğenirseniz, beni takipte kalırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.